Afrika'nın uzak köylerinde yıllardır bir okul hayaliyle büyüyen yüzlerce çocuk vardı. Her sabah güne umutla başlayan ama derslik yerine tozlu yolları gören çocuklar. Hüdayi Vakfı olarak bu sese kulak verdik. Sadece bir okul değil, bir külliye inşa ettik. İçinde camisiyle, imam lojmanıyla, su kuyusuyla ve öğrencilerin tertemiz geleceği için tuvaletleriyle eğitim, ibadet ve hayat bir arada yeşerdi. Bugün Labın köyünde Numan Uçar Külliyesi 225 öğrencinin okula kavuştuğu bir umut kapısı oldu. Tindando'da Atalık Ailesi Külliyesi 250 çocuğa bilgiyle dolu yeni bir başlangıç sundu. Kapungpono'da Zahide Buhara Külliyesi 381 öğrenciyi ilimle buluşturdu. Tibibado köyünde Musa Topbaş Külliyesi 256 öğrencinin eğitim ışığını yaktı. Namukli köyünde Osman Yüksel Serdengeçti Külliyesi 130 öğrenciyle geleceğe yürüyen bir nesli yetiştiriyor. Ve Kulbogni köyünde Nezihe Çizmeci Külliyesi 80 öğrenciye ilim yuvası oldu. 6 farklı köyde tam 1322 öğrenci bugün artık kendi okulunda kendi geleceğini inşa ediyor. Her külliye sadece tuğladan yapılmış bir bina değil, bir hayatın yeniden inşası, bir ümmetin umudu demek. Çünkü biz inanıyoruz. Bir çocuğun okula adım atması, bir ümmetin geleceğe adım atmasıdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Maşallah, maşallah, barakallah. Evet, Pongpono köyünden selamlar gönderiyoruz. Bugün 16 Ekim 2025 Perşembe günü. Burada güzel bir açılış gerçekleştirdik. Zahide Buhara kardeşimizin açtırdığı külliyeyi bugün buradaki köy halkıyla beraber hem eğitim müdürü hem Islamic Education Unit'in genel direktörüyle birlikte açtık elhamdülillah. Güzel bir açılış gerçekleştirdik. Okulumuz 252 öğrenciyle şu anda inşallah eğitime hazır hale geldi. Öğretmenler ve idareciler inşallah Islamic Education Unit'in atamasıyla birlikte sınıflara da öğrencileri dağıtarak faaliyetlere başlamış olacaklar. Bu gördüğünüz yer lojman, imam lojmanı. Tabii ki burada genel müdür olarak imam görev yapacak. Camimizin imamı. Burası onun lojmanı. Hemen sağdan itibaren 3 sınıfımız şurada mevcut gördüğünüz gibi. Sol tarafta yine 3 sınıf. Çünkü ilkokul 6 yıldan müteşekkil olduğu için burada 3 sınıf 3 sınıf şeklinde dizayn edildi ve 6 sınıf. Hemen burası Eğitim müdürünün, buradaki müdürün, direktörün odası olacak. Burada inşallah işleri yürütmüş olacak. Her şeyimiz hazır şu anda. Hemen yine yan tarafta öğretmenler odamız mevcut. Öğretmenler odamızda da öğretmenlerimizin oturacağı ve inşallah burada derslerini hazırlayacakları bir ortam olacak. Tabii tabelalar ve eğitimle ilgili bazı materyalleri daha sonra inşallah koymuş olacağız. Hemen burada yine bir sınıfımızı göstermiş olalım. Diğer sınıflar da aynı bu şekilde. Sınıfımız da bu şekilde devam ediyor. Hemen şöyle yazı tahtamız, öğretmen masamız ve öğrencilerimizin de yer aldığı olacağı bir sınıfımız. Dediğim gibi inşallah bu köye güzel hizmetler yapacak 252 öğrenci şu an başvuru yaptı ve bu öğrenciler uygun oldukları sınıflara yavaş yavaş yerleştirilmiş olacak. Okul açılışı bekleniyordu o öğretmenlerin ve idarecilerin atanması için. Okul açılışını zaten bu öğretmen ve idarecileri atayacak yetkililerle yaptık. Onlar da işin içindeydiler. İnşallah en kısa zamanda burası Zahide Buhara kardeşimizin külliyesi faaliyete geçmiş olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Büyüklerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü burası Hristiyanların, özellikle misyonerlerin çok faaliyet gösterdiği köylerden bir tanesi. Müslümanların izzeti açısından burası çok değer ifade ediyor ve öğrenciler burada kaliteli bir şekilde eğitimlerini alacaklar ve biz de takipçisi olacağız.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin.
الله أكبر.
Maşallah. Maşallah. Barakallah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Fo luya ro xoro xa fo so.
Kıymetli arkadaşlar, elhamdülillah Fildişi sahiline geldik. Bir gece konakladık, uzun bir yolculuktu. Fakat gerçekten çok çok büyük ilgi, sevgi, muhabbet gördük kurum tarafından, buradaki yardımcı olan arkadaşlar tarafından. Şimdi de çok istediğimiz İsa Camisi'nin bölgesine gidiyoruz.
Çok uzun bir yolculukmuş. 7 saat sürüyormuş. Her haliyle gerçekten çok çok mükemmellik var burada, yani hizmet konusunda. Ama buradaki insanları görünce içim çok acıdı. Keşke daha daha çok yardımlar yapabilseydik. Daha çok böyle hizmetlerimiz olsaydı. İnşallah bundan sonra Mevla devamını getirir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Gecikmiyor. Ne kadar vakit geçtiyse.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz şu su depolarını ne kadar ilkel. Buradan böyle şunlarla içinden suyu alıp şu ıbrağı dolduruyorlar ve bu şekilde abdest alıyorlar.
Ono ma nya fea. Voilà, bio.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesacidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ila âhiril âye. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem men bena mesciden benallahu lehu fil cenneti beyta. Sadaka Resulullah. Muhterem Abdülaziz Sarba Üstadımız, muhterem bölgemizin valisi, muhterem bölgemizin belediye başkanı, muhterem Hristiyan aleminin temsilcileri, muhterem bütün dinleri bir arada tutmaya gayret eden zat-ı muhterem, kıymetli hocalarımız, sevgili misafirler ve beldemizin muhterem sakinleri, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Son Excellence, Monsieur le Préfet, Son Excellence, Monsieur le Sous-Préfet.
Türkiye'den İTTEF adına, cemaatimiz ve Müslümanlar adına ve devlet başkanımız adına sizlere selamlar getirdik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Silamɛ jamaw, an bɛ an ka karamɔgɔ na.
Türkiye ile Fil dişi sahilleri arasında kuvvetli bir dostluk mevcut idi. Ama ne zaman ki biz Abdülaziz Sarba Üstad'la tanışmış olduk, buradaki dostluklarımız 100 katına ulaştığı gibi hizmetlerimiz de çok büyük mesafeler almıştır. Abdülaziz Sarba Hazretleri ile senede birkaç kere bir araya gelmezsek darlanıyoruz. Ya biz gelip onu ziyaret ediyoruz veya o Türkiye'ye geliyor. Bir müddet beraber kalıyoruz, feyiz alıyoruz, bereket alıyoruz. Elhamdülillah.
A ko can cana ni san kelen tɛmɛna ka sɔrɔ olu ni Sheikh Abdulaziz Sarba ɲɛ ma kɛ fila.
Şimdi bugün de elhamdülillah İTTEF heyeti olarak, Türkiye olarak hocamızın yanındayız. Ekibimizde Muhammed Taşören hocamız, Bu caminin yapılmasına sebep olan, üstlenen Naci abimiz ve hanımı Zahide hanım kardeşimiz şu anda oturuyor. Bizim efendim burayı finanse eden abimizdir. Ayrıca Ömer Özavcı hocamız temsilen buraya gelmiş olduk ve sizlerle beraber olmaktan büyük bir bereket, feyiz aldığımızı da beyan etmek isterim.
Değerli büyüklerim, değerli hocalarım, huzurunuzda bulunmaktan çok mutluyum. Allah hayırlı mübarek eylesin, devamını nasip eylesin. İnşallah medresemizi de önümüzdeki günlerde hocamızın gayretleriyle hocalarımızın yapmaya başlayacağız Allah'ın izniyle.
A ye dugawu kɛ jamana nin ye. A kana mɔgɔ si yɛrɛ kana sigi bon kɔnɔ ko Côte d'Ivoire y'a an ka autorité ninnu comme préfet, sous-préfet.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Çok sevdik bu. Yeniden buluşacağız.
Non, i bɛ se ka don
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, Zahide Hatun Camisi'nde ilk namaz. Elhamdülillah. İlk namaz. Çok şükür. Öğlen namazı kılıyorlar cemaat. Cami tamamen dolu ve insanlar dışarıda kılıyorlar. Başımız elhamdülillah namazı. Allah kabul etsin inşallah.
قد تقول أيوة هاجت بقلبي حب النبي فدمت تقول أيوة ورمت النظام لمدح النبي.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbime sonsuz sonsuz hamdlar, şükürler olsun. Allahu Teala bize böyle bir sadaka-i cariye yaptırmayı nasip eyledi. Rabbim dualarımı, dileklerimi kabul eyledi. Hep dua ederdim. Mevla Teala vermeyeceği duayı kulunun diline dolamazmış. Rabbim çok çok fazlasıyla ikram eyledi. Sonsuz sonsuz o Rabbime şükürler olsun. Ayrıca bu gibi müesseseyi yaptırmaya bize vesile olan İTTEF Kurumu'ndan, en baştaki kıymetli hocalarımızdan ve aşağıda hizmette bulunan tüm değerli hizmetlerden de Allah razı olsun. Gerçekten burada çok çok ihtiyaç var. En güzel yere, en güzel şekilde bu Allah'ın beytini inşa ettirmek bizlere nasip oldu. Rabbim herkesten, bu mescide emeği geçen arkadaşlardan, eşimizden, dostumuzdan, eşimden razı olsun. İTTEF kurumundan razı olsun.
Allahu Teala daha nice nice burada medreseler yaptırmayı, ilme, İslam'a hizmet eden öğrenciler, talebeler, alimler, hafızlar yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Burada gerçekten umduğumdan çok çok fazla ilgi, alaka gördük. Burada karşılamaya vali, onda belediye başkanı, ondan sonra arkadaşlar değerli ilim irfan sahipleri, Şeyh Hazretleri bu caminin açılışına katıldılar. Allah hepsinden razı olsun.
Hep birlikte burada bulunmaktayız. Ne için? Bu mübarek işi, bu hayır hizmeti, bu mübarek ve büyük sondajlı su kuyumuzu açılışını gerçekleştirmek için. Sizlere ne kadar dua etsek çok azdır. Allah sizlerden razı olsun. Yapmış olduğunuz bu yardımı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Nice Ramazanları sağlık, sıhhat içerisinde Ve bolluk ve rahmet içerisinde bizleri ve sevdiklerimizi sağ salim ulaştırsın. Allah bu su kuyunun vesilesiyle geçmişlerinizin ruhuna bir rahmet olsun. İnşallah bir bağışlama sebebi olsun. Allah'ın izniyle sizlere her daim bugün dua ettiğimiz gibi her gün, her gece, her sabah, her gündüz sizlere duacıyız, sizlere dua edeceğiz. Sizleri dualarımızdan asla, asla ve asla eksik etmeyiz. Elhamdülillah. İnşallah birazdan sonra su kuyumuzun açılışını gerçekleştireceğiz. Burada kuyumuzun önderi ve bir çocuğu yanımıza çağırarak su kuyumuzun açılışını yapıp hep birlikte dua edeceğiz.
Ni. Ni min ka fɛngɛ bi.
Waka,
waka. Nimne, nimne. Tamam. Bismillah. Sheku amne. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. التكبير. ثم التكبير.
Elhamdülillah, su kuyumuzun açılışını gerçekleştirdik şimdi. Öğrenci